Marmaris'in Armutalan beldesinde iki tur acentesi çalışanları arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi ise ayağından yaralandı. Olay Armutalan Şehit Ahmet Benler Caddesi iki yüz on altıncı sokakta bulunan bir otelin önünde dün saat yirmi üç otuz sıralarında meydana geldi. Tur acentesi sahibi otuz sekiz yaşındaki H D ve kardeşi otuz dört yaşındaki M D, bir başka acentenin sahibi Osman Bozoğlu'nu müşteri getirdiği otelin önünde durdurup tartışmaya başladı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavgada kullanılan tabancayla Osman Bozoğlu başından, çalışanı otuz üç yaşındaki Murat Uçarsa sağ ayağından yaralandı. H D ile kardeşi M D, plakası belirlenemeyen bir otomobile binip hızla olay yerinden uzaklaştı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine gelen sağlık görevlileri iki yaralıyı ambulansa Marmaris Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Tedaviye alınan yaralılardan evli iki çocuk babası Bozoğlu yaşamını yitirdi. Olayın ardından çalışma başlatan polis şüpheli kardeşi bugün gözaltına aldı. Soruşturmanın sürdüğü belirtildi.